Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi Fethiye Belediye Başkan Adayı Muhammet Kökten, ekibi ile birlikte Fethiye Sanayi Sitesi esnafı ziyaretlerini sürdürüyor.
Yaparsak sadece biz yaparız. İnşallah. Bak hepsi bugüne kadar vaat ettiler. Ama bunu yaparsak biz yaparız. İnşallah. İnşallah. Biz bu esnafımızı bu çileden kurtaracağız kardeşim. İnşallah.
Başkan adayı Kökten, "Yeni sanayi sitesi projemizin ses getirdiğini gördük. Ne kadar doğru bir proje olduğunu esnafımızla konuştuğumuz zaman daha iyi anladık" dedi.
Başkanım bugün de 2 gündür sanayidesiniz. Sanayi esnafını ziyaret ediyorsunuz. İstekleri, talepleri dinliyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz? Günün bir değerlendirmesini alalım mı?
Öncelikle herkese merhabalar. Ekibim ile birlikte bugün tekrar sanayideyiz. Sanayi esnaflarımızla birlikteyiz. Kendileriyle ilgili isteklerini, arzularını dinliyoruz. Çektikleri sıkıntıları dinliyoruz. Özellikle ve özellikle sanayi projemizin 2 günden bu zamana kadar ses getirdiğini gördük. İnsanların beklentisi, esnafımızın beklentisi yeni bir sanayi projesi olduğunu, projenin ne kadar doğru olduğunu şu anda insanlarımızla, esnafımızla görüştüğümüz zaman ne kadar doğru olduğunu görüyoruz. Hep beraber yaşadık bugün. Dolayısıyla bu bize mutluluk verdi. Biz inşallah göreve geldiğimiz ilk günden itibaren bu sanayi projemizi hayata geçireceğiz ve esnaflarımızın bu sıkıntılarını gidereceğiz. Kendilerine buradan sizlerin aracılığıyla tekrardan söz veriyorum. Yeni sanayi projemiz Fethiye'mize hayırlı ve uğurlu olsun.